Hüsnü neredesin?
Burada burada.
Ha?
Bu alanda yer geçmez, terk etme yasaktır.
Gelmiyor mu babam?
Ben.
Baba! Gelmiyor mu?
Ya sen gel buraya kadar bak. Abi. Şurayı bir görsen sen. Vallahi ya. Ya nasıl bir göreceksin ya. Gelir geçmez oğlum bak sen kablaya. Gelir geçmez. Tehlikeli yasaktır de lan aşağı. Oğlum baksana. Osman. O su var lan çayda.
Hüsnü abi aşağıda su mu var ya?
Nerede? Şu yanda mı? Yaşar.
Ses geliyor da.
İngiltere o çayda su var la.
Herhalde.
Osman. Yeter gel gel. Gel gel.
Öldüm ya.
He?
Öldüm öldüm.
Çektim la.
Çekiyorum abi. Hüsnü abi. Çıkalım mı? Yeter ya.
Ben geçmem. Emin ol geçmem. Yaşar.
Efendim.
Esas nokta burası.
Vallahi.
Geçtim bırak.
Buraya kadar geldik, anasını sattım yerine ya. Öldük ama. Efendim.
Murat Paşa eski oldu. Nereden girmiş bu adamda da geç kaldı ona?
Ne bileyim ben.
Bak oradan, oradan doğru çay geliyor böyle. Oradan öyle buradan gidiyor işte.
Bu bir yandan geliyor bir yandan gidiyor mu yoksa şurada mı ayrılıyor bunun iki tarafa?
Öyle yukarıdan geliyor bu yandan. Bu yandan gelmiyor.